Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise ex partner açılımını yapıyor olacağım sizlerle. Bir bakalım bakalım demek istiyorum. Neler neler olacak, neler neler ile karşı karşıya kalabilirmişiz. Bunları bahsedeceğim sizlere. Şimdi bir bakalım. Burada tam iki deste oluşturdum. İki deste bir bakalım neler var. Birinci destede Dare'yi seçtim. İkinci destemizde de Sunit. Sadece kartlara bakın. Sadece kartlara bakın. Ve hangi karakter sizi kendine çekiyor veya hangisi ex partnerinizi adlandırıyor size göre veya hangisi benziyor veya hangisi olsa dinlemek isterdim. Çünkü bu tercih önemli. O yüzden diyorum ve bu ikisini bilerek koydum. O yüzden dediğim gibi ikisinden birini tercih etmenizi istiyorum. Hani diyorum ya bazen işte her ikisini de dinleyin olur ama bunda değil. O yüzden demek istiyorum. Şimdi ben tercih ettiğiniz varsayacağım, hemen Dare ile başlamak istiyorum kartıma. Gel bakalım. Sen şöyle bir dur Sunit. Evet, Dare'yi tercih etmiş olanlar bir bakalım bakalım. Ex partner yorumunu bir yapalım. Bakalım neler ile karşı karşıya kalacağız veya neler yorumlayacağız. Bir yorumlayalım istiyorum sizlerle bugün. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gerek gördüğü şuradan da gene çekiyor olacağım. Savaş arabası. Bu ayrılık olduğundan beri sizi hala izliyor. Hala takip ediyor. Ve acaba sen nasılsın, ne durumdasın, ne yapıyorsun? Ciddi anlamda da merak ettiğini, izlediğini, gözlemlediğini ve size hala bir umut beklediğini kendi içinde söylüyor. İyi halt yemişsin.
Bu ilişki bunun tamamıyla katı kuralları mahvetmiş. Yani olmazsa olmazları, işine geldiği gibi davranmaları, yalan söylemeleri, hatta işine geldiği zaman devreye ailesini, oyunu buyunu katmaları veya kendi çıkarlarını katmaları, geleceğini, planlarını katmaları. Hep bu ilişkide hep böyle bir engel ve bloke koymuş olduğunu gösteriyor. Hatta şu anda da zaten hali hazırda bir engel yemiş olabilirsiniz veya hali hazırda devrede bir engeller de olabilir. Hani sizden veya ondan kaynaklı bahsediyorum. Ama bu insan şöyle bir şey var. Sizi hala izliyor, takip ediyor. Özellikle biri var mı hayatınızda? Nasılsın, ne durumdasın? Ondan sonra hele ki hayatına nasıl devam ediyorsun? Kaldığın yerine bak, senin çok sinsi sinsi takip ediyor bu. Hani böyle tabiri caizse toprağın üstüne basıyor ama izini belli etmeyen cinsten. Anlatabiliyor muyum? Yani o kadar sinsi, o kadar böyle gizli gizli seni takip ediyor ki hani hiç ummadığın kanaldan, hiç ummadığın insanlardan senin haberini aldığını görüyorum. Net bir şekilde ve bu ayrılığı hani aslına bakarsan kendi içinde yediremediğini ve kabullenemediğini, özünde de narsist bir insan olduğunu ve ilişki içinde seni sürekli sınırlandıran, kısıtlayan, şunu yapma, şuraya gitme, bunu yeme, bunu içme, bununla görüşme deyip ama kendine gelince her haltı yiyen, her haltı işleyen bir insan olduğunu ve bunun küçücük bir çıkarına uygun davranmadığın zaman da hemen böyle yapan bir insan olduğunu görüyorum kişinin kartına baktığımda ve hatta ilişkinin bazı noktalarında sana en başına yalan söylemiş birisine çıkartıyor. Çünkü niye? Hani o öyle istediği için, o öyle uygun gördüğü için, anlatabiliyor muyum? Ama sonra kendisine sorarsan diyor ki ben onu sevdim ama o bana uygun davranmadı. O bana göre yaşamadı diyor. Ne yaşamadı acaba? Sen ne olmasını bekliyordun bu ilişkide? Buna soruyorum. Kupa dokuzlusu, kılıç kralı, kılıç ikilisi ve para üçlüsü. Ona göre hep sen nasıl derler? Hani sus deyince susacaksın, konuş deyince konuşacaksın. Yani bana güven, benim dediklerimi ikiletme, beni zorlama. Sen bundan hep bir şeylerin izahını beklemişsin haliyle. Bunu ne için yaşıyoruz? Veya bunu neden yaptım? Bu niye böyle? Bir açıklama, bir sebep istemişsin ondan bazı şeyler noktasında. Ama hep bu kaçmış, hep gizli oynamış olduğunu, işine geldiği zaman İyi, işine geldiği zaman kötü davranmış olduğunu görüyorum. Ve burada ciddi anlamda bir güvensizlik var. Ama bu güvensizliği ben sana vermedim. Sen kendi kendine kargaşa yarattın diyor bu insan. Burada koç, yengeç, ikizler, aslan burcunun kartını görüyorum. Bir de oğlak var. Bulunma zorunluluğu yok. Ben sadece geldiği için bahsetmek istiyorum. Peki bu sana geri dönecek mi? Bir de onu bir soralım bakalım. Kart ne diyecek? Para beşlisi, Azize, güç, para dokuzlusu. Bu sizden eylem bekliyor. Sizden adım bekliyor. Sizi hala kendince seviyor, istiyor ve onun gözünde başkasın. Ama diyor ki adım atma noktasında bak şunu söylüyor. Ben sana demedim mi? Ben buyum. Benden bu kadar. Benden daha fazlasını isteme. Bazılarınızın partnerlerinde ben net bu cümleyi görüyorum. Net. Ve siz bir şey istediğinizde ben sana demedim mi? Ben buyum. Ben buyum. Beni değiştiremezsin. Yani bundan kaynaklı diyor ki ben buyum. Benim çizgilerim var. Benim kırmızı çizgilerim var ve sen bunu geçemezsin. Sen bunu ihlal edemezsin. İhlal ettiğin zaman veya geçtiğin zaman hayatımdan çıkarsın. Seni çıkartırım diyen bir insan tipini görüyorum. Ve burada diyor ki sen uymadın benim kurallarıma. Ve şimdi de hiçbir şey olmamış gibi sanki ben suçluymuşum gibi davranıp benim sana gelmemi bekliyorsun ya diyor. Daha çok beklersin diyor. Sen ders alacaksın ve sen bana geleceksin diyor. Çok egoist, çok narsist, bundan uzak durun. Vallahi bak benden demesi çok sinsi, gaddar bir insan bu. Gaddar. Çok gaddar. Hatta şöyle diyeyim, en sevdiği insanları bile kırar bu. Kırıp döker, incitir. Niye? Çıkarları doğrultusunda. Böyle tehlikeli bir insan görüyorum. Hatta bu insan kumarbaz birisi olabilir bazılarınızın için söylüyorum. Böyle ne derler? Hani böyle yani kumarbaz ya. Yani her türlü kumardan bahsedebiliriz. İşine geldiği gibi para harcayan, sıkan bir insan. Etrafa para yedirince hani kendini bir halt zanneden ama ailesine para yedirmeyi asla istemeyen bir insan olduğunu görüyorum. Bunu da bahsedeyim gelmişken. Evet. Dare için açılım bu şekildeydi. Şimdi geliyorum Sunit'e. Yani Dare'den bir halt olmaz canlarım, o bir kenarda dursun. Dare sizin ömrünüzü yer. Şimdi gelelim Sunit'e. Bakalım Sunit bizim için neler söylüyor. Sunit. Şöyle mi koysam acaba diye bir kameraya bakıyorum ama sanki daha iyi görürsünüz kartı. Sunit. Evet.
Sunit ex partner. 1 2 3 4 oldu. 5 6 ve 7. Gerek gördükçe çekeceğim. Gel bakalım. Kupa dörtlüsü. Bu ayrılığın olduğu için, yani ayrılık oluştuğu için üzgün ve ayrılığı yedirememiş bu. Kabullenememiş. Geliyor gidiyor. Ayrıldığınız ana gidiyor. Ayrıldığınız zamana gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Ve işin içinden çıkamıyor. Duygusala bağlıyor. Melankoliye bağlıyor. İşte hani biz bu boyuta nasıl geldik? Biz bu duruma nasıl geldik? İşin içinden çıkamıyor. Ama ben burada bazılarınızı ciddi bir aile engeli gördüm veya bir baskı noktasında veya kendini baskı altında gördüğü için de aslına bakarsan bir ayrılık sonuçlandığını, bir ayrılık meydana geldiğini söylüyor. Ve bu bunu çok üzdüğünü ve düşündürdüğünü söylüyor kişiye baktığım totalde. Devam ediyorum. Oo, oh, oh, oh. Ama şunu söyleyeyim mi size? İyi ki de bu ayrılık olmuş. İyi ki olmuş bu ayrılık. Çünkü hiç olmadığı kadar size net gelecek. Hiç olmadığı kadar kendini size net ifade ediyor olacak. Ve çok pişman. Bak, özellikle geceleri uyuyamadığını, ayrılığı, sizi düşünmekten helak olduğunu, perişan olduğunu görüyorum. Burada bu size yanlış yapmış olduğunu söylüyor. Yani burada bir yanlıştan bahsediyor. <coughs> İşte birilerine uydum, birilerinin aklına uydum. İşte yapmamam gerekenleri yaptım. Hani benim kimliğimde şu olmaz dediğim ne varsa ben bunları yaptım diyor. Ve seni büyük bir hayal kırıklığına uğrattım. Ve senin gönlünü nasıl kazanacağım, nasıl geri alacağım bilmiyorum. Her şeyi tepe taklak ettiğimin de farkındayım. Ve hiçbir şey göründüğü gibi değil. Sen beni şu an vurdum duymaz, İşte seni umursamıyorum, seni takmıyorum, seni sevmiyorum zannediyorsun ama hiçbir şey göründüğü gibi değil. Ben işin içinden çıkamıyorum ve ne olur ne biter diye düşünmeden yapamıyorum. Tek istediği bir şey var. Seninle bir ortam yaratmak ve o ortamda seninle konuşmak, hesaplaşmak ve ne kadar pişman olduğumu, ne kadar üzgün olduğumu sana tek tek açıklamak ve bazı şeyleri aslında yapmak, hani Yapmak niyetinde değildim veya yaptığıma çok mutlu değilim veya yapmak istemezdim veya yaptığım için mutlu değilim. Yani bunları sana açıklamak isterdim. Ama o imkanın olmayacağını biliyorum. Çünkü senin benimle konuşmak istemeyeceğini de ben farkındayım diyor. Burada bazılarınıza bir örf, adet, gelenek farklılığı veya şehir dışı, yurt dışı farkı da olduğunu gösteriyor. Hani bazılarınız bunu bahane ettiği için de bir şeyler yaptığını söylüyor. Hani bana yakın değildin. İşte aynı şehirde veya aynı ülkede değildik. Ben bunu hani bundan dolayı da bazı şeyleri yaptım. Bilinçli değildim falan. Bunu da bahane ettiğini söylüyor. Bahsedeyim. Ama burada bir baskı altında olup da yapmak var. Yani son zamanlarda çok fazla kavga ettiyseniz de bunun etkisini yaptığını söylüyor. Veya çok fazla son zamanlarda kıskançlık olduysa, hani haklı veya haksız bunu asla sorgulamıyorum. Kıskançlık olduysa diyor, haklı veya haksız, bunu belirtiyorum. Bundan kaynaklı da yapmış olduğunu bazı şeylerin söylüyor. Bunu almak kelimesi var burada. Peki bundan olur mu diye soracağım. Bu şeyde şunları söyleyeyim. Burçları da boğa, yay, balık, ikizler burcunun kartı var. Bir de kova burcunun kartı var. Gerçi dedim mi bilmiyorum ama sizin ya da onun doğum haritasında olabilir. Bulunma zorunluluğu yok. Geldiği için söylüyorum. Peki bundan bir cacık olur mu? Gelir mi? Ve gelirse bir cacık olur mu? Onu bir soralım bakalım. Kupa üçlüsü, kupa kraliçesi. Ya bu sizi aldattı ya da ayrıldıktan sonra hayatına birini almış. Bak bunu söylüyorum. Ve diyor ki siz büyük ihtimalle bununla yüzleşeceksiniz. Ve diyeceksiniz ki sen orada onlarla eğlenirken ben burada acı çektim. Veya ben bunların burada bedelini ödedim. Ne günahım vardı gibi. Ve direkt engel, bloke koyacağınız veya bu yaşandıysa tekrardan gündeme geleceğini gösteriyor. Devam ediyorum. Şimdi bak buradaki anahtar kelime ne biliyor musun? Bu sana gelir ve geldiği zaman kendini affettirmek için elinden geleni yapacak ve güvenini kazanmaya çalışacak olduğunu görüyorum. Ama buradaki anahtar sözcük ne biliyor musunuz canlarım? Burada senin niye isteyip istemediğin. Sen buna çektirmek mi istiyorsun? Bir şeylerin bedelini ödetmek mi istiyorsun? Yoksa bunu geri kazanmak mı istiyorsun? Hani seviyor musun? İntikam mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Sen önce bunun bir farkına var ve bunun bilinciyle bir kal bakalım. Sen geçmişe mazi yapıyorsun ve geçmiş çok özlüyorsun ama diyorsun ki hayır. Hayır. Bana bu bunları yaşattı. Bana bu bunları yaptı. Hayır diyorsun ve kendine kilit vuruyorsun. Duygularına, düşüncelerine ve kendi kendine bir yarış halindesin.
Önce bir kendi kabuğunu çekil ve ne yapmak istiyorsun? Şu an sana gelse ne tepki verirsin veya ne tepki vermen gerekiyor belli bir yerden sonra. Bunların bir sebebine ve sonucuna varman gerektiğini senin için gösteriyor. En net aldığım total enerjide. Yani bu insan sana bak net söylüyorum gelecek. Gelecek. Biraz zamanı daha var olduğunu gösteriyor. Çünkü senden de çekiniyor. Net söyleyeyim, senin tavrından çekiniyor. Ama sana bu gelecek. Gelecek. Ex partnerin sana gelecek ve büyük bir pişmanlıkla sana gelecek olduğunu görüyorum. Ama ve lakin senin içini soğutman lazım. Yani gelirse affeder miyim veya intikam alıp onu yani beni bıraktığı gibi bırakır mıyım? Bu soruya bir cevap vermen gerekiyor. Kendi çapında duygularınla mantığın adeta savaş halinde. Bu savaşa bir son vermelisin diyor senin için. Evet canlarım benim. Açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır demek istiyorum. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum.